Evet arkadaşlar, Kurtlar Vadisi başlıyor mu? Kurtlar Vadisi hangi kanalda başlıyor? Kurtlar Vadisi'nin günü ne? Kurtlar Vadisi'ndeki kadroda bakın yeni isimler kimler? Bunlar ve daha fazlası hepsi videomuzda. Arkadaşlar, Kurtlar Vadisi Kaos bilindiği gibi Nisan ayı gibi TV ekranlarına geleceği düşünülüyordu. Ama ters köşe yapıp Exxen kanalında gelecek diyorum. Arkadaşlar evet, yanlış duymadınız. Acun Ilıcalı'nın kanalı olan Exxen TV'de geleceğini tahmin ediyorum. Bunun sebebini de size şöyle söylüyorum. 4-5 senedir piyasada olmayan, yani yerel kanalların para ayırıp, bütçe ayırıp Kurtlar Vadisi'ni getirmediğini hepiniz farkındasınızdır. Ama Exxen, yani Acun Ilıcalı'nın böyle bir para korkusu, endişesi yok. Exxen zaten Türkiye'nin tek internet platformu arkadaşlar. Kurtlar Vadisi'nin de buraya gelip tüm dünyaya açıldığını düşünürseniz kazanacağı milyon dolarlar bu bütçeyi kaldırır arkadaşlar. Bence günü Perşembe olur eskisi gibi. Perşembe günleri ekrana gelmeye devam eder. Yeni kadroda düşündüğüm kişileri ise resim olarak koydum arkadaşlar. Hepiniz bu kişileri tanıyorsunuz. Umarım videom yeterli olmuştur. İzlediğiniz, abone olduğunuz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Asıl ama asıl bombayı sona sakladım. Tahminime göre Çakır Kurtlar Vadisi'ne arkadaşlar geri dönecek. Çünkü bu Eşkıya Dünya sezon finali yapmayacak ama bu sezon sonunda Hızır'ın ölerek diziden ayrılacağını, tüm dengelerin de Alparslan'ın üzerine yapılacağını daha önce de size söylemiştim. Hızır orada ölürse benim tahminim Kurtlar Vadisi'nde Çakır olarak geri gelecek. Ve buna kimse hiçbir şey demeyecek arkadaşlar.